Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Keep on grinding till we die. Ain't no mercy in this life. There's nowhere left to run away. No, there's nowhere left to run away, run away, run away, run away, run away, run away.
Talhacık, Yalıkavak'a mı geldik? Neresi burası? Bodrum'un
Bodrum'un
en zengin yeriymiş değil mi oğlum? Yalıkavak. Arkadaşlar. Seni de çekeyim Talha. Çok güzelmiş Alara. Nereye geldin? Arkadaşlara merhaba de bakayım. Merhaba de arkadaşlara. <laughs> Talha sen söylemedin. Merhaba arkadaşlar. Yalıkavak'tayız arkadaşlar. Sevdin mi? Ne kadar çok sevdin? Çok. Ama güneş biraz sıktı mı sen artık? <laughs> Ama Almanya'da bulamıyorum ya. Çok güzel bu, bu şu an. Bence çok güzel, tadını çıkar derim. Tamam mı? Nasıl? Bu tarafları sevdin mi? Sevdin mi biraz buraları?
Şu an daha bakıyoruz.
Şu an daha bakıyoruz.
Güzel, güzel.
Ama güzel yerler çok, baksana kızım. Ben çok sevdim. Çok güzel arkadaşlar. Yalıkavak'tayız. Bu şekilde gözüküyor. Ama çok harika. Ben hayran kaldım. Tekneler orada. Yatlara bak.
Yalıkavak arkadaşlar. Şöyle bir turladık buraya, gideceğiz ama. Başka yere gidiyoruz. Burada çok güzelmiş. <laughs> Söz veriyorsan sözü alalım değil mi Alara? <laughs> Buralar çok güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bebeklere bak Talha. Gördün mü? Çok güzel süsler var. Talha bunlar da çok tatlıymış, gördün mü? Ne kadar süsler var. Bak şu evler çok değişik duruyor. Allah'ım ne kadar güzel süsler var arkadaş.
Ne?
Ne istiyorsun? Söyle bakayım arkadaşlara.
Guess mi ya, Guess ya da Gucci çantasını.
Guess ya da Gucci. Markalı şeyler istiyorsun yani.
Ama gerçek sahteyi sevmem.
Gel. Arkadaşlar buraya baktık ama burada orijinal hiçbir şey yokmuş.
Nike yok.
Başka yere gideceğiz. Evet.
Cins oldum.
Buradan çıkacağız şimdi, başka yere gidiyoruz, tamam mı?
Yes.
Arkadaşlar burası da bir diğer yer. Balıkları gördüm.
En güzeli o. Evet.
Hangisi en güzeli? Evet, çok güzelmiş. Alara az önce burada balık gördüm kızım.
Ha, balıklar gidiyor güzel bak.
Oradalar mı? Demin ben de gördüm de bak oradalar.
Anne öyle yapma, bir de düşüyorsun.
Ana!
Gördün mü? Bak gel,
Anne bırak.
Ay!
gel sana buradan da götüreyim bak.
Dur babası düşmesin.
Gidiyorlar bak bak şurada.
Hı, düşerim diyor Tarhana'da.
Gördün mü? Aha burada, burada, burada büyük var.
Gümüşlük müydü Gökhan burası? Arkadaşlar burası Gümüşlükmüş. Ama çok güzel yerler ya. Bakın şuraya bakın. Elini tut babası.
Aa.
Büyük balıklar mı? Ben gördüm.
Aha aşağıda.
Şu aşağıda dur babası, çok yakın yapma, düşer. Çocuk. Çocuğum düşer. Bak dondu Gümüşlük arkadaşlar.
Hastaymış. Dondurma sandım. Aa, dondurma mı?
Dondurmalar. Evet. Çok güzel. Ha, Alara pastalar tam bize göre ama yiyemiyoruz. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın. Tam kenarda şöyle oturup yemek yeme keyfi ne kadar güzel olur. Biz az önce yedik ama buraya gelmemiştik. Orada hep yatlar var. Her taraf yat dolu arkadaşlar.
Bu sokağın ismi.
Sokağın ismi bak Talha.
Balık tutan e, pon, pon, ponçik kedisi değil.
Balık tutan Şaşı Kedi Sokağı. <laughs> Çok tatlı ismi.
Ponçik'in gözleri de şaşıyor burası.
Buranın ismi o. Buranın.
He.
Şu yürüdüğümüz yer.
Oruç Reis Sokak. Evet, bu yürüdüğümüzün.
Orası oruç reisi.
Arkadaşlar. Bu yürüdüğümüz sokağın adı Balık tutan Şaşı Kedi Sokağı'ymış. Çiçeğin güzelliğine bak. Çok güzel. Oo, burası çok güzel.
Ben her ihtimale karşı fotoğraf çekeyim de anlamıyorum.
Alara. İkiniz de bakın orada. Bak Talha. Çok güzel.
Görürsen seni.
Bak. Çok farklı. Ağaçlara bakın. Buradan kendi fotoğrafını mı çekiyor?
Bunlar işte ama ne kadar büyümüşler. İçi boş mu?
Menengiç.
Kamış gibi.
Hmm.
Giderken size göstereceğim bak onun büyüğü diye.
Şey.
Mama, sei mal leise.
<laughs> Alara.
Darf ich aufnehmen?
Alara o pek güzel olmuyor. Jela onlar.
Ha.
İki, birazcık koyduysan yeter. Olsun.
Ya bir tane al, alayım. Bilmiyorum, ben bilmiyorum. Şunu almışsın. Güzel. He? Güzel mi?
Ben çok sevmiyorum. C, c, jel, jölele gibi içi. Ne diyorsun?
Darf ich aufnehmen?
Ay sen söyle ablaya seçtir, ondan sonra alın beraber. Arkadaşlar tek benim kızım Haribo alacak. Bakalım seçiyor.
Kendi paranla alacağım. Tamam.
O kutuya koysun Talha o zaman, karışmasın. Bak burada var Talha. Gel burada.
Kutu varsa ben de kutu alayım. Değiştirelim.
Bak orada.
Bu mu?
Ya.
Çikolata içi.
İstediğin var mı? Maşayla al. Bir tane al istiyorsan. Sıkı tut. Ben istersen ben koyayım sana. Ya da sen koy. Ben açayım sana. Aferin. Koy içerine bunu geri maşayı. İçine koy. Kapatalım. Hangisini istiyorsun başka? Hepsi de çok güzel ya. Burada Noel Babalar var Alara. Noel Babalar.
Bunlardan da başka var. Mavi var.
Talha birer tane onu da koy. Çok fazla alma, hepsinden alıp tadımlık bakabilirsin. Sen hadi çekiyorsun. Seçin bakalım.
Keep on pushing through the pain.